Önemli Törenin Önemini Unutma Törenin Sunumu Önemli Sunum renkli olmalı Tören Örnek Alınmalı Öğretmenim Bu harfi bize öğrenmedi ki Neden koydum

Ne oldu? Ne oldu? Evet, ilk defa yeni tatlarla karşı karşıyayız. Ayran. Hadi bakalım böyle bir yayık ayran. Ayran tatalım. Ayran'ı beğendin mi oğlum? Ekşi mi geldi? Ekşi mi geldi Ayran? Sumaklı domates geliyor. Sumaklı domates gelsin bakayım. Domates. Ama bak sumak doğal ha. Mustafa, bak. Mustafa. Mustafa gel bak. Mustafa gel bak. Şimdi bir suratını... Evet. Bak şimdi. Geldi. <laughs> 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 ne yedik sen? Ne yedik sen oğlum? Ekşi geldi. Bu da oğlum. Güzelliğine. <laughs> Bu tatları ilk defa Evet annesi. Bir de şey ver. Tavuk dürüm ver yesin. Kebap yiyecek mi oğlum? <laughs> Kebap yiyecek <laughs> mi paşam? O, o ekşi geldi işte. O içeme, ben Şu Ama, ben, ama benim. Ama benim var. İki ay sonra hemen böyle yemeklerle değil, kürelerle. Ben ona böyle kabak, brokoli, karnabahar püreleri yapacağım. Kabak evet, yiyecek başladım. benim oğlum. En çok kabağı sevecek. Hı hı, evet. Brokoli, karnabahar sevecek. Evet. Kabağı efendim. kim seviyor sizden? Ben. Hayır sizden kim seviyor? Kabak... Seviyorum. Hayır, sevmem acımızı ona <laughs> parmak kaldırma. <laughs> kabak sevmediğini biliyorum. Bir sıkıntı sen kabak seviyorsun Biz... mu? <laughs> Hayır, tamam. Abi. Hadi bakalım. Yarın kabak pişiriyoruz bakalım. Kabağa tamam. mı Yarın akşam yemeğinde kabak var. Tamam mı çocuklar Kebap yok. Ha, kabak çekirdeği olsun benim. Ha işte kabak <laughs> yiyeceksin. Çekirde <gülüyor> <gülüyor> çekirdeği. Bay <sevmiyorum. gülüyor> <laughs> <laughs> bay. İkincisi Ezgi. Ezgi değil mi o? Evet Ezgi. Ezgi yazdık. Bak, kalemi de aldı elinden. Adam olacak çocuk. Kalem tutuşundan belli olur. Bak, şu bak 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 gördün mü? Hatta bu şuna bak diyorsunuz. Öğretmenim atıyor ama. Evet, hadi ezgiyi bul. Öğretmenim bazen şöyle hareketleniyor, atıyor bazen. Abi yanına gidelim. Yani abinin yanına gidelim. Tamam, Evet, evet. Ben ben, ben ben, ben buldum. mu? Ya. Yaz. Bulanlar yaz, ya. Sadık sana ben bir hediye almışlar hayvan gibi. Nasıl? <laughs> Kocaman bir pakette sana hayvan gibi hediye gelmiş. Sınıf Suruh öğretmen olmanın. Ha bana ne geldi? Ama. I know. I know more, more, more. more. Bana, bana almış almış a, a, gel. Allah, Allah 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 Maşallah Allah Allah Al babasın dur alacağım Al babası Al babası Al babası